Ne yazık ki saat 21.08 itibariyle Göynük'te Değirmendere Mahallesi mezarlık mevkiinde yangınımız başladı. Şu ana kadar 22 arazöz, 3 su ikmal aracı, 5 müdahale aracımız ve 15 itfaiyemizle yangına müdahale ediliyor, edilmeye çalışılıyor. Bu arada 13 tane iş makinesi hazırda şu an müdahale ediyor. 22 tane iş makinemiz de gelmek üzere çeşitli kurum ve kuruluşlardan 200'e yakın personelimiz iş makineleri ve itfaiye ve diğer araçlarda yangına müdahale etmeye çalışılıyor. Yangın yaklaşık 3,5 kilometre ilerledi. Batı istikametinde ilerliyor. Ve 20 kilometre hızla rüzgarımız var. Ne yazık ki. O tabii yangının batı istikametinde ilerlemesini sağlıyor. Şu an için herhangi bir konut ya da iş yeri veya bir canlıya bir zararımız söz konusu değil. Yangının geçtiği bölgede som orman olduğu için, çok sıkı bir orman olduğu için orman alanının içine, yangının içine giremiyoruz. Uzaktan müdahale etmeye çalışıyoruz. Bulunduğumuz mevkide de <clears throat> dozerlerimiz, iş makinelerimiz çalışıyor. Yangının yönünü çevirmek adına, şehre gelmemesi, Kuzdere mahallemize doğru yönelmemesi adına gayret ediyoruz. Yapacağımız çalışmayla yangının yönünü değiştirmeye çalışacağız. Bu arada çevre 10 ilden de arazözler, itfaiyeler, tankerler yoldalar. Aynı zamanda yine çevre illerden 20 iş makinemiz yolda. Birkaç saat içerisinde burada olacaklar. Ama sıkıntımız som orman, ormanın içine giremiyoruz. Dolayısıyla yangına direkt yakınından müdahale etmekte zorlanıyoruz. Can kaybımız yok. Şu an için müdahale etmeye hep birlikte gayret ediyoruz. Buradayız. Birkaç saat içinde iş makinemiz 2-3 katına çıkacak. İtfaiye ve arazöz sayılarımız da en az 3 katına çıkacak. Sabah 5.30 itibariyle bizim elimizdeki hazır olan 6 helikopterimiz ve 4 tane uçağımız sabah 5.30 gibi kalkacak. Tabii ki Sayın İçişleri Bakanımızla da az önce görüştüm. Çevre illerden Orman Genel Müdürlüğü'ne ait diğer uçaklar ve helikopterler gelecek ama ilk olarak bizim elimizdeki 6 helikopter ve 4 uçağımız sabah 5.30 itibariyle kalkacak. 5.48, 5.50 gibi gün ışıyor. 5.30'da kalkış yapıp havadan da müdahaleye başlayacağız. Çevre illerden gelecek Uçak ve helikopter sayısı henüz belli değil. Tüm her taraf teyakkuza geçirildi. Çok sayıda hava aracıyla da müdahale edileceğini değerlendiriyoruz.
Sayın Valim, tahliye edilmesi beklenen mahalle var mı? Yangının bu şiddetiyle özellikle.
Şu anda bulunduğumuz bölgede bir 10 civarında hanemizi tahliye ediyoruz. Onlara tedbir amaçlı <clears throat> talimat verildi. Jandarmamız görüştü. Bir risk söz konusu. Devlet hastanemizde 15 hastamız vardı. Hastalarımızı 13 tanesi kendi durumları iyi olduğu için evlerine gittiler. 2 hastamızı diğer hastanelere sevk ettik. Dumanla ilgili şikayeti olan 6 kişi hastanede şu anda. Hastanemiz açık, acilimiz açık. Ormanda çalışan arkadaşlarımızın herhangi bir ihtiyacı olması söz konusu olduğunda devlet hastanemiz hizmet, Kemer Devlet Hastanesi hizmet verecek. İhtiyaç olması halinde tabii ki merkezdeki ve Kumluca'daki hastanemiz ve buradaki özel hastanemizde ihtiyaca cevap verecekler. Hastanemize hastalarımız evlerine gitmek istedi. Biz de tedbiren uygun gördük. Ama hastanemiz açık ilk müdahale için.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun hepimize.
Yangın başladığı saatten itibaren öncelikle valiliğimiz, daha sonra bakanlığımızla sürekli irtibat halindeyiz. Hastanemiz henüz yangın açısından risk alanında değil, ancak hastalarımızın durumunun stabil olması nedeniyle yakın hastanelerimize gitmesi gereken sadece bir hastamız vardı. Toplam 16 hastamızın diğerleri de eve gidebilecek durumda oldu.